İyi akşamlar dostlar. Şöyle bir trigonometri sorusuyla tekrar karşınızdayım. ABCD dörtgeninin B köşesi O merkezli birim çember üzerinde, C ve D köşesi sırasıyla Y ve X ekseni üzerindedir. AB CB'ye dik, AB CD'ye paralel, OAB açısı alfa derece, A noktası 1,0 olduğuna göre AB'nin CD'ye oranı aşağıdakilerden hangisine her zaman eşittir diye soruyor. Arkadaşlar burada şu 90 dereceyi vermiş. Bunların birbirine paralel olmasından dolayı bakın şuradaki iki doğrunun birbirine paralel olması buradaki açının buraya gelmesi anlamına gelir alfa alfa olarak. Peki şuradaki 90 derece var. Bu 90 derecenin bir parçası yani bir köşesi şuradaki kenarı buradaki A noktasına gelmiş. Bu doğru şöyle dersek şuraya da E noktası dediğimizde AE de bunun çapı olacak. Çemberin çapı. Bu durumda B noktasını devam ettirdiğimizde mutlaka E noktasına kadar gelecektir. Çünkü çapı gören çevre açı 90 derecedir. Bunu devam ettirirseniz 90 derece, yani buradan doğrusal olarak geleceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü buradaki açının tamamı 180 derecedir. Burası 180 derece olduğu için gördüğü yay yani yayı şuradaki açımızda 90 derece olacak. Paralel olduğu için şuradaki açımıza da 90 derece diyebiliriz. Bizden istenen şey AB bölü CD. Şimdi AB dediğimiz yere X dersek, buraya da Y dersek bizden istenen yeri şöyle kenara yazıyorum arkadaşlar. X bölü Y nedir diye soruluyor. En son buraya geleceğiz. Şimdi şöyle baktığınızda bu birim çember, çünkü buradaki A dediği 1,0 olduğuna göre demek ki şurasının bir birim, şuradaki parçanın da biz bir birim olduğunu biliyoruz. Şu dik üçgende BEA dik üçgenine baktığımızda buradan neyi bulabiliriz? Dik kenarın bir tanesi ve hipotenüs uzunluğuna göre düşündüğümüzde arkadaşlar kosinüs alfa değerini bulabiliriz. Kosinüs alfa değeri arkadaşlar burada x bölü 2'ye eşittir. Yani komşu bölü hipotenüs uzunluğundan dolayı x bölü 2'ye eşittir. Buradan da x değerimiz 2 tane kos alfaya eşittir. Yani biz x'in ne olduğunu trigonometrik olarak hesaplamış olduk. Aynı mantıkla devam edersek bu sefer de y'yi bulmaya çalışacağız. Burada dikkat ettiyseniz dikten dik gelmiş arkadaşlar. Burası 90 derece. Şuraya A, buraya da B dediğimizde dikten dik geldiği zaman biz Öklit bağıntısı yapardık. Yani P çarpı K eşittir H kare. H burada A olduğu için A kare eşittir 1 çarpı B'ye. Bu durumda B eşittir A kare geldi.
B yerine A kare yazabiliriz artık. B yerine yazdık şuraya A kare değerini. Şimdi sevgili arkadaşlar buradan şöyle dersek. Bakın A, A kare. O zaman karşı dik kenar komşu dik kenar. Bu oran neyi verecek bize? Tanjant alfayı verecek. Tanjant alfa değeri A bölü A kareye. A bölü A kareye. Yani sadeleştirmemizi yaparsak 1 bölü A'ya eşittir. Şöyle düşündüğünüzde içler dışlar çarpımı yaptığımızda A çarpı tanjant alfa değeri 1'e eşit. Ne zaman tanjant alfa ile bir sayının çarpımı 1'e eşit oluyordu? A değerimiz kotanjant alfa olursa ancak bu ikisinin çarpımı 1'e eşit olur. O zaman biz A değerini kotanjant alfa olarak bulduk. Şimdi şu üçgende alfaya göre baktığımızda karşı bölü hipotenüs değeri, bakın karşı bölü hipotenüs de sinüs alfaya eşitti. Sinüs alfa değeri o zaman arkadaşlar A bölü Y'ye eşit. A bölü Y'ye eşit. Bu durumda devam edersek, buradan devam edersek şöyle bir şeyi görmüş oluyoruz. A bölü Y, A dediğimiz kotanjant alfaya eşitti. Kotanjant alfa bölü Y sinüs alfaya eşittir. Ama bize Y lazımdı. Y ile sinüs alfayı yer değiştirirseniz Y eşittir kotanjant alfa bölü sinüs alfa olacak. Kotanjant alfa neye eşitti? Kosinüs bölü sinüs alfaya eşitti. Peki şurada dikkat edin, bunu biz kosinüs alfa bölü sinüs alfa yazdık. Şunun da gizli paydası 1 olduğu için çarpım durumunda sinüs alfa olarak yazabildik. İkisini çarparsak bu durumda y değerimiz kosinüs alfa bölü kosinüs alfa bölü sin kare alfa olacaktır. Y değerimizi de bulduk. X değerimizi de bulmuştuk. Getiriyorum şimdi yerine yazıyorum. X değerimizin yerine 2 tane kosinüs alfayı yazıyorum. Y değerimizin yerine kosinüs alfa bölü sin kare alfayı yazıyorum. Şunun gizli paydasının 1 olduğunu biliyoruz. Bunun gizli paydası 1. Yani direkt sadeleştirme de yapabilirsiniz ama ben uzun uzun yazayım. 2 kosinüs alfa bölü 1 çarpı sin kare alfa bölü kosinüs alfa. Buradaki kosinüs alfalar birbirini götürecek. O zaman 2 tane sin kare alfa kalmış olacak. Bizden istenen yer arkadaşlar x'in y oranı 2 tane sin kare alfa olarak bulunacak. Bu soru için de cevabımız 2 sin kare alfa C şıkkında var sevgili arkadaşlar. Bu şekilde bir çözüm yapmış olduk. Şimdilik kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.